Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dark Riddle 2 oynuyoruz. Arkadaşlar başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar en son videomuzda Cadılar Bayramı ikinci serimize kalmıştık. Bakalım bu seride neler oluyor, hep birlikte izleyelim. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Arkadaşlar burada Mahmut Usta şeytani şeyler yapıyor. Abi böyle gülüyor mülüyor. Malzemeleri değiştirin ve komşunuzu kazanın içine düşmesini sağlayın. Okey arkadaşlar. Yeşil iksiri bulmak. Arkadaşlar iksirler nerede olabilir? Tabii ki Mahmut Usta'nın evinde olması lazım. Aga Mahmut Usta geldi bile. Evin arkasına doğru geçelim. Mahmut Usta geliyor mu? Hayır, gelmiyor şu an. Kapıyı açalım. Ya kolay bitiririz bence arkadaşlar. Önemli olan iksirlerin yerini öğrenmek. Arkadaşlar bir iksir burada bulduk. İksir mi? Evet. Ama yeni görev vermedi. Arkadaşlar galiba bu başka bir iksir. Üst kata güzelce baktık mı? Hayır arkadaşlar, güzel bakmamışız. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam, bir iksiri bulduk ama bu iksir bize bence işe yaramaz. Çünkü yeni görev vermedi arkadaşlar, farkındaysanız. Burada da bir şey yok. Peki bu kilerde bir şey var mı? Yok, tamam. Okey, o zaman kamera odası kaldı şu an. Kamera odasına gidelim. Kamera odası. Buraya da koymamışlar. O zaman bu iksiri nereye koydunuz? Aga Mahmut Usta bakalım ne tarafta, ona göre dışarı çıkalım. Mahmut Usta dışarı çıkıyor. Biz de arkasından çıkabilir miyiz? Aynen çıkabildik. Okey. Bakın arkadaşlar Mahmut Usta'ya nasıl fake attık. Bu iksir nerede olabilir acaba? Bay Joe'da olabilir. Hayır. O zaman burada yoksa Bay Branch'a bakalım arkadaşlar. Ya her yere bakmamız lazım şu anda. İksirlerin yerini bilmiyoruz. Bu elimdeki iksir de ne işe yarıyor bilmiyorum artık arkadaşlar. Yani kesin bu iksirin de bir amacı var. Ama bakalım artık bu iksiri bir bulalım. Yeşil iksir mi neydi öyle bir şey. Aga sizde bir şey var mı?
Mahmut Usta geldi. Neyse buradan bir tüyelim. Şeyde olabilir arkadaşlar. Bu sağ ya süremiz yetmedi arkadaşlar ya. Neyse tekrar oynayalım. Arkadaşlar evin içinde iksir yok. Burayı okeyiz. Tamam, evin içinde iksir yok. Bu arada arkadaşlar en üst kata bakmadık galiba. En üst kata bir bakalım. En üst katta belki çıkabilir. Ya da bu ahır ya da gözcü kulesinde çıkabilir. Bazen oyun böyle yerlere koyabiliyor. Aga buranın ışıklandırması çok güzel olmuş ya. Nereye koymuş olabilirsin Mahmut Usta? Ya buraya yaptığı kazana bak arkadaşlar. Bir gözcü kulesine bakalım. Sonra evin üst köşesine bakarız. Burası temiz. Tamam. Buradan atlayalım hemen. Aç kapıyı. Şu an güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bir iksirin yerini öğrenmişiz. Tamam. Burada bir şey var mı? Arkadaşlar iksiri bulduk. Tamam, okey. Kırmızı iksir bulmak. Kırmızı iksir evin alt katındaki iksir değil miydi arkadaşlar? Aga Mahmut Usta geldi. Arkadaşlar kıl payı kurtulduk, farkında mısınız? Adam buraya da geliyor ya. Bizi burada da rahat bırakmıyor. Ama kıl payı kurtulduk. Bunu galiba buraya atacağız. Tamam, at buraya. İksiri bul. Okey de şu an bunu ne yapacağız? O zaman bunu böyle yapamıyorsak. Bakın Mahmut Usta ile bizi kovalıyor. Neyse biz evin içindeki iksiri alalım. Sonra bakalım bize ne diyecek arkadaşlar. Evin önünde kameralar var. Dikkatli olmamız lazım. Tamam, petrol bulmak. Arkadaşlar petrolü nerede bulabiliriz acaba? Şu anda bakmadığımız yer kaldı mı? Mary'nin yanı kaldı. Bir de şeyin yanı kaldı arkadaşlar. Bu bayram tatili köşesi yok mu? Orası kaldı. Neyse buradan bir atlayalım. Güzel bir atlayış oldu arkadaşlar. Mükemmel bence. Bir bizim evin sağ sol köşesine bakalım. Belki buradan çıkabilir. Hayır, çıkmadı. Okey, buradan atla. Bay Joe'ya bakmıştık arkadaşlar. Mary'nin yanı kaldı. Mary, sende iksir var mı? Hayır, burası da temiz. Okey arkadaşlar. En son neresi kalmıştı? Buraya da bakmıştık galiba. Arkadaşlar sadece bayram köşesi kaldı. Bayram tatili köşesi yani. Kesin oradadır. Çünkü arkadaşlar 2 iksirin yerini şu an biliyoruz. 2 iksir cepte. Bayram köşesine baktıktan sonra iksirleri toplayacağız. Bize ekstradan kesin verecek görev. Çünkü kazanın üstünde bize bir şey koymamızı istiyordu. Neyse bu bayram köşesine bir bakalım arkadaşlar.
Yeşil iksir veya kırmızı iksirin yerini biliyoruz zaten. Okey. Bir bunun etrafına bakalım. Belki etrafında bir şeyler var. Aga bu nedir? Kavanozun içinde çok farklı şeyler var. Neyse. Arkadaşlar galiba buradan bir şey çıkmayacak. Arkadaşlar petrolümüzü bulduk. Okey. Tamam arkadaşlar, iki tane iksirimiz var. Birisi evin teras katında. Bir evin teras katındaki iksiri aldıktan sonra bodrum katı diyorum. Mutfak katındaki iksiri de alacağız. Hemen üstteki iksirden başlayalım arkadaşlar. Aga Mahmut Usta sen gelir gelmez evin içinde nasıl bizi tutarsın ya? Neyse arkadaşlar, iksirlerin yerini öğrendik şu an. Birinci iksir bayram tatili köşesi, ikinci iksir mutfak, üçüncü teras. Neyse bir iksirleri toplayalım bakalım neler olacak. Bir de arkadaşlar bayağı az bir süre vermişler farkındaysanız. Yani görevleri yapmamız bayağı uzun bir sürüyor. Ya bu göreve bence 5 dakika yeterliydi. Ama 2 dakika vermişler, 2,5 dakika falan bir şey vermişler. Neyse biz bir evin ön tarafına geçelim. Mahmut Usta bizi yakalamasın. Oradan kameraya gözükürüz. Mahmut Usta dışarıya çıkar arkadaşlar. Biz evin içine gireriz. Atlamıyor. Bir dakika. Aga buradan atlamıyor. O zaman bu sol köşeden atlarız. Atla buradan. Tamam. Burada kamera var mıydı? Evet. Kameranın karşısına geçelim arkadaşlar. Birazdan Mahmut Usta dışarıya çıkar o zaman. Hadi Mahmut Usta, seni bekliyorum. Arkadaşlar adam geldi. Tamam, okey. Biz hemen sol taraftan evin arkasına girelim. Yani Mahmut Usta'nın dışarıda olması bayağı iyi olur bizim için. Bizi yakalaması biraz zor olur. Neyse bu üst kata bir geçelim arkadaşlar. İksirimizi alalım. Şu anki görev mutfak katı galiba. Evet. Bakın arkadaşlar, iksirin yerini zaten gösteriyor. Yok. Kazanın tarafını gösteriyor. Testere bul. Arkadaşlar yani bu testere nerede olabilir? Tabii ki Bay Branch'ta olabilir. Çünkü bütün eşyalar Bay Branch'ta çıkıyor. Bu arada arkadaşlar Mahmut Usta evin kapının önünde. Buradan böyle atlayabilir miyiz? Aynen arkadaşlar, uzun atlaması bence çok iyi, mükemmel. Atla buradan hemen. Geç sol tarafa. Bay Branch senle eşyamız olacak.
Arkadaşlar burada bir şey var mı? Galiba yok. Arkadaşlar testlerimizi bulduk. Okey arkadaşlar, testlerimiz cepte. Bu arada arkadaşlar yani Mahmut Usta'nın bizi yakalaması çok kolay oldu ya orada. Yani yapacak bir şey yoktu. Testereyi bulduk ama süremiz bayağı az kalmıştı zaten. Hemen testereyi alıp sonra iksirlerimizi alacağız arkadaşlar. İksirleri aldıktan sonra kazan tarafına gideceğiz. Galiba hepsini kazana ekleyeceğiz. O zaman arkadaşlar biz hemen buradan testereyi almakla başlayalım. Testereyi aldıktan sonra bayram tatili köşesine gideriz. Ya kardeşim atla buradan bir ya. Hemen arkadaşlar biz iksiri alalım buradan. Sonra mutfak katındaki iksiri alacağız. Teras katındaki iksiri alacağız ve bitiyor. Al iksiri. Kamerayı bir gözükelim arkadaşlar. Mahmut Usta yoksa dışarı çıkmıyor zaten bildiğiniz üzere. Atla buradan. Güzel arkadaşlar. Biz bir buraya gözükelim. Okey, Mahmut Usta bir dışarıya çıksın. Ona göre evin içine girelim. Yoksa bizim için bayağı zor olacak. Tamam arkadaşlar, Mahmut Usta geldi. Mahmut Usta geldiğine göre. Bu arada arkadaşlar testerede burada görevli bir şey var galiba. Neyse, testere görevini yaptık. Şu anki işimiz arkadaşlar evin üst katındaki iksiri almak. Evin üst katındaki iksiri alalım hemen. Okey. Mutfak katına geçelim arkadaşlar. Mutfak katında iksir çıkabilir. Yok, zaten iksiri biliyoruz arkadaşlar, buradaydı. Arkadaşlar şu anki işimiz sadece iksirleri değiştirmek kaldı. Kazan tarafına gitmemiz lazım. Atla buradan kazan tarafına hemen gidelim. Atla, tamam, okey arkadaşlar. Kazan tarafına geldiğimize göre iksirleri değiştirebiliriz. Şu anda sadece petrol kaldı. Petrolü de buraya kırıyoruz. Tamam arkadaşlar. Yani görev bitti şu anda. Mahmut Usta petrolün üzerine bastı mı ayağa kayacak arkadaşlar. Ve iksire girdi. İksire bulandı arkadaşlar. Yeşile döndü adam. Yani güzel bir görevdi arkadaşlar ama bayağı bir süre istiyor görev. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.